Çok güzel oldular. Merhaba arkadaşlar, Efsanevi Yemekler kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün de kestane tatlısı yapacağım. Kestanelerimizi dün gece e, yaptık biz, bayağı bir e, güzel oldu. Yedik. Bu kadarı da arttı şimdi. Bunları da e, artanı da soğuyunca yenmiyor diye ben de bir kestane tatlısı yapayım dedim. Kestane tatlımız için yarım su bardağından biraz daha az, yani yarım su bardağı kadar şekerimizi tenceremize alıyorum. Bir su bardağından bir parmak kadar eksik e, sıcak suyumuzu da şekerimizin üstüne aldım. Şekerimizi şöyle ocağımıza alayım. Ben de kestanelerimizi buraya temizleyeceğim, kabuklarından ayıracağım. Hemen çıkıyorlar zaten şöyle. Güzelce kestanelerimizi çizdik biz. Suya ıslattık biraz, ılık suya. Islanmış vaziyette biraz biraz dinlendirdim, beklettim suyun, ıslak ılık suyun içinde çizilmiş. Yıkadım güzelce, temizle, temizledim. Çizdik. Çizdikten sonra tekrar bir suya aldım, ılık suya. Orada da beklettim. Sonra tavada güzelce e, kestanelerimizi tavada güzelce pişirdim. Çok güzel oldular. Bayağı bir yedik yani de bu da artınca şimdi soğuyunca da yenilmiyor kestane diye ben de bunu değerlendirmek istedim. Kestanelerimizi ayıtladım güzelce. Şekerimizin içerisine aldım. Bu şekilde ayıtladım. Şekerimizin içerisine aldım. O bölümlerini de çekmiştim ama görünmemiş. Size böyle göstereceğim. Şimdi burada biraz pişiriyoruz. Zaten mikserden geçireceğimiz için şu dağılanlar önemli değil. Hepsini de biraz pişireyim. Mikserden geçireceğim. Ee, kestane tatlarımızı hem kestanelerimizi değerlendirmiş olacağız, hem kestane e, sevdiğim için, sevdiğimiz için e, şöyle güzel bir kestane tatlısı da yapalım dedim.
Evet arkadaşlar, güzelce bunları böyle pişirdik. Şimdi blenderla bunu biraz çekeceğim. Kestanelerimizi güzelce pişirdik. Blender'dan güzelce blenderla böyle ezdim. Bu hale getirdim. E, silikon bir kalıp kullanmak istediğim için kalıbım biraz büyük ama olsun artık. E, çıkarması kolay olur diye bu kalıbı kullanacağım. Benmari usulü eritmiş olduğum çikolatam var burada, böyle erittim. Şimdi bu kalıplarımızın içerisine biraz e, şey yapacağım, dökeceğim şöyle. Evet, bu şekilde içlerini güzelce çikolatalarla doldurdum. Azıcık dolaba alacağım bunu şöyle. Evet, bunları buzdolabından aldım. Şimdi e, kestanelerimizi buraya yerleştiriyorum. Çay kaşığının yardımıyla da köşelerine e, çiçek şeklini verdiriyorum. Güzelce eşit oranda dağıtıyorum bunları. Daha küçük kaplarda da yapabilirsiniz ama işte benim kabım silikon kabım, e, çıkarması daha kolay olur diye bunu tercih ettim. Buzlukların içinde de yapabilirsiniz. Buzdolabındaki buzluk kaplarının içerisinde küçük küçük daha, onlarda da daha küçük silikon kaplarda kullanabilirsiniz. Hem kestanelerimizi değerlendirmiş olduk, hem e, farklı bir lezzet olarak da tüketeceğiz şimdi bu şekilde. Arttıydı biraz e, şeylerimiz, kestanelerimiz. Bu şekilde yaptım. Şimdi bunların üzerine de çikolata kaplıyorum.
Evet, çikolatamızı da güzelce her tarafına eşit oranda dağıtıyorum tekrar. Bu şekilde tekrar dolaba alıyorum şimdi bunu. Çok güzel oldular, yaptım. Biraz, biraz kalıptan çıkarırken şey yaptım ama olsun, gayet güzel oldu. Şöyle bir tanesini de bakalım. Evet, çikolatalı kestaneli tatlılarımız çok güzel oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olursanız, desteklerseniz sevinirim.